Sizi bilmiyorum ama biz ilk hafta zaten okula gitmiyoruz. O yüzden yarın okulların açılması benim için...
Yalan söylüyor, gidecek.
<laughs> Gitmeyeceğim. Benim için bir anlamı <laughs> Gitmeyeceğim.
Gidecek.
Of direkt yarın olsun ya, ben öğretmenimi çok seviyorum. Öğretmenimi çok özledim. Hocam merhaba, bugün çok güzelsiniz. Hocam bugün ödev vardı hocam. Ay bugün ilk gündü pardon. Hocam çok gürültü var, ben anlayamıyorum valla. Hocam oturacak mısınız? Ben sandalye olabilirim, bana oturun hocam. Yok ben su değil yağ içiyorum.
Ya önceden olsa açılsın derdim. Ya sıkılırdım tatilden. Hoş şimdi de sıkılıyorum ama evde sıkılmak bile güzel. Ya sonuçta evde. Okullar açılmasın.
Kanka yarın okullar var. Yaşasın. Allah.
Allah belanı verir öyle işte.
Bok gibi hissediyorum. Çünkü çok zor bir sene beni bekliyor. Hayır, ağlamıyorum. Neyse ki ben perşembe günü gideceğim.
Nasıl yarın okullar açılıyor? Okullar on dördünde açılmadı mı zaten?
Kendinize gelin.
Açıldı okullar işte. <laughs> Şu an okulumun İngilizce seviyesine düşüp hissettiklerimi anlatacağım size. God gives our trouble. <laughs>
Artık başlamalı yani ya. Okulu özledim. Bir bakayım. Aslında özlemedim ama sıkıldım. Bence başlasın. Yeter gali ya. Yeter.
Kalbim sıkışıyor. Bu acıya daha fazla tahammül edemeyeceğim. Burada da sivilce çıktı. Tüm yaz durdu, dün çıktı ya.
Benim damarlarım patlayacak şimdi. Gideceğim, kolumu başkalarına göstereceğim. Onlar iğne yapacaklar bana. Arzu Hoca şimdi benim iğne dediğimi duysaydı beni okuldan atardı.
Enjektör onun adı, enjektör.
Şu an buna dair hiçbir şey hissetmiyorum aslında. Bütün hislerimi sabah yaşayacağımı düşünüyorum. Bakalım bu sefer ilk derse ne kadar geç kalacağım. Senenin en büyük heyecanı. Acaba maksimum kaç gün üst üste okula gidebilirim? Ya da mezuniyetim ne kadar uzuyor? Kafamda deli sorular.
Yarın hayat böyle olmayacak ya. Lütfen İstanbullular, lütfen gelmeyin. Yeni eğitim yılında tüm öğrenci arkadaşlarıma başarıların devamını diliyorum. Lütfen çok çalışın. Bizim yeni nesillere çok ihtiyacımız var.
Eğer lisedeyseniz ve son sınıftaysanız o okul hiç açılmasını istersiniz. Lakin bu sene benim biraz anladınız siz onu. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hissedemiyorum. <laughs> Çok kötü bir durum.
Hayır hayır ya. <clears throat> Açılsın ya, güzel eğleniriz. Yaşasın okullarımız.
Şimdi bir çömez olarak tabii bir heyecanlıyım. Bir de korkuyorum yani dördüncü sınıflardan. Ah, bizi ezecekler. Vallahi bir haftadır uyuyamıyorum.
Anlayan anlasın artık, ne diyeyim.
Ya arkadaşlar şimdi burada böyle okullar için falan yapıyorsunuz da çok arayacaksınız bu günleri. Vallahi kıymetini bilin. Bir daha gelmiyor günler geriye. Sonra iş hayatına atılıyorsunuz. Gerçek hayatı o zaman tanıyorsunuz ve gerçekten çok zor.
Böyle yüksek bir binadan atlamış da ölmemiş gibi hissediyorum. Olayı şarkı sözüyle açıkladım, evet. Yani ne gerek var okulları açmaya? Sonuçta bu okullar dokuz ay sonra tekrar kapanacak. Kapanacak olan şeyi tekrar açmaya ne gerek var? Değil mi ama? Ya bırakın kapalı kalsın, şirin şirin dursun.
Arkadaşlar üzülmeyin. Yani okul işte. Ama yazık size ya. Hakikaten yazık ha. Yarından okula başlıyorsunuz değil mi? <laughs>
Bu soruyu sorduğunuz için öncelikle teşekkür ediyorum size. Çok mutlu hissediyorum kendimi. Okullar açılıyor çünkü. Yine sabah akşam ders işleyeceğiz. Eğlenceli geçiyor. Değil mi? Güzel yani.
Günaydın. Bugün dedim ki uyanırken, bugün doya doya uyuyabileceğim son tatil günü. Sürekli böyle uyumaya zorladım kendimi. Berbat hissediyorum. Çünkü sabah yedi ellide okulum başlıyor. Akşam yedide bit. Artı hafta.
Bakınız sülalesi rahat. Neden hoca oldu? Patatesini yerken çok rahattı. Yarın okullar sadece bana açılacaktı. Tanrım küs müyüz?
Abi her şeyi geçtim. Derste telefon oynamaya beş gün uzaklaştırma nedir? Sen nasıl bir insafsızsın? Sen nasıl bir insafsızsın? Hayır müebbet verseydin ya.
Siz tabii yaptınız üç ay tatiliniz. Çok sıkıldım. Stajım olduğu için de yani bir ay bile olmadı yani tatil yapalı. O kadar sinirim bozulmuş ki rüyamda okulu gördüm ya. Okul rüyamda bile rahat yok.
Sevindim. Gü- güzel oluyor yani. İyi, güzel. Ben, yani çok güzel. <laughs> Zamanı durduramaz mıyım? Ne olur, ne olur.
Ya bizim okul aslında on dördünde açıldı da ben gitmedim de şükürler olsun okul açılıyor, çok mutluyum. Okuyorum ben ya, bunu hissediyorum, anladınız mı? Okuduğumu bir amacım var, İstanbul'da olmamın bir amacı var, okumak. Okuyorum.
Abi benim okulum otuz bir Ağustos'ta açıldı. Onun için artık hissizleştim yani, bir şey hissedemiyorum.
Kendim okumadığım için bunu kız kardeşime soracağım. Zira bayağı uzun tatil yaptılar. Ben artık hani okul başlasın da bir defol git evden falan modundayım. Okulun açılıyor artık.
Hazır değilim.
Ne ne?
Hazır değilim.
Beklediğim gün geldi.
Yani okullar açılıyor. Ne hissediyorsun İrem?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Okul açılıyor yani, boru değil.
Merve. Ya bir sus, bir kapat şunu gibi git bir şey yapacağım.
Hmm.
Allah kahretsin ya. Yine ödevler, yine sınavlar, yine o boktan hocalar, geri zekalı insanlar. Dan. Allah kahretsin ya. Bok gibi olacak trafik yine bu İstanbul çilesi. Geçtiğiniz sene Yaşlanmışsınız demektir. Sakallarıma aklar düşmüş.
E, yemin ederim sabahtan beri bütün WhatsApp gruplarımızda bunun lafı geçiyor. Yarın okullar açılıyor kanka. Yarın bir zorluk yaşamayayım, adapte olayım diye sabahın yedisine kalktım. Tabii altısına kalkacağım yarın, o ayrı mesele. Gözlüğü falan taktım. Yani yarın taktığımda bir başım ağrımasın diye. Ay şiştim vallahi.
Fulya yarın okullar açılıyor. Ne hissediyorsun?
Lanet olsun, böyle bir şey olabilir mi? Hayatım bitti yani. Ben şu andan itibaren ölmüşüm, gömenim yok. Anlatabiliyor muyum? Lanet olsun ya. Kapat, lanet olsun.
Dertliyiz yani. Anlayacağınız üzere.
Çok heyecanlıyım. Sanki ilk defa kendimi okula başlıyor gibi hissediyorum. Hem K P S S'ye gireceğim, hem stajım hem okulum var. Umarım ölümden dönerim.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? Bize ne amına koyayım.
Ay bana bir şeyler oluyor. Bakın saat on iki. Yarın bu saatte öğle yemeğine çıkıyor olacağım. Bugün daha ben bu saatte uyanmışım. Daha kahvaltımı etmemişim. Yarın öğle yemeğine çıkacağım. Neyse ki son senem, neyse ki son senem, neyse ki son senem, neyse. Neden? Neden? Açılmaz.
Yarın okullar açılıyor. <laughs> Şimdi benim işten çizim ödevim vardı. Yapmadım. Aklıma bile gelmediler açıkçası. Bir de bir sunumum vardı ama hiç çalışmadım ya. Hiç. Ne hissediyorum? İçime doğru sıçtığımı hissediyorum. Evet.
Aklıma direkt çok güzide bir şarkı sözü geliyor. Hüzünleniyorum bir yandan. Gözlerimin bile dolduğu söylenebilir. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun artık. Benim güzel yatağım. Artık eskisi kadar vakit geçiremeyeceğim. Dikkat et kendine.
Görüldüğü üzere okulların açılmasını dört gözle bekliyor. Çünkü gerçekten evde çok sıkıldım. Arkadaşlarımı özledim. Langırt oynamayı özledim. Masa tenisini özledim. Vizelerle finalleri özlemedim. Püh! Al onların belasını ver.
Abi ne yalan söyleyeyim. Şu an için hiçbir şey hissetmiyorum. Tek üzüldüğüm nokta son sabahımda saat dokuz yirmi sekizde uyanmış olmam. Ben de her sene şöyle oluyor. Hani okul kapısından girene kadar pek de bir şey hissetmiyorum. Ama o okul kapısından girdikten sonra ruhsal bir çöküş yaşıyorum.
Sabah erken kalkacağız Allah'ım. Ne çabuk tatil bitti ya. Yani üç ay boyunca götümü devirip yattığıma inanamıyorum. Ben sekiz ay bu tatil için mi bekledim yani? Boku bokuna beklemişim ya. <laughs> Öleceğim.
Okulum bana en yakın okul. Ama ben yine bir saat okula gidiyorum. Yine altıda kalkacağım. Hazırlanacağım. Anca gideceğim. Hayır bir yandan özledim. Dört ay tatil. Başlayınca göreceksin Berna. Özlemeni de göreceksin. Keşke demeseydim.
Zaten benim okulum normal şartlar altında geçen hafta açıldı. Ve haftanın her günü dersi olan bir insanın hayat benim için çok zor. Milletin üç gün boşu var, iki gün boşu var. Ben her gün okula gidiyorum. Günde minimum dört saat falan dersim. Böyle yani zor, çok zor.
Mustafa yarın okullar açılıyor. Ne hissediyorsun?
Okulların belasını versin. Lan sen sen açtın değil mi okulları? Sen misin lan o? Sen misin oğlum? Sen misin? Sen misin o? Sen misin? Kim açtı oğlum okulları? Aa, kim açtı?
İlkokul, lise, üniversite hoşdur ama bana ne? Ben o lise önlerinde takılan apaçilerden olacağım bu sene, okulu bitirdik de. Öyle deme ya, diplomalı apaçi ne kadar iş yapıyor lise önlerinde.
Gerçekten şu an e, çok üzgünüm. Okullar açılıyor, mutsuzum. Şey, ama yarın okul yok bize.
Ya çok mutluyum. Sonuçta yeni bir sezon, farklı dersler, çoğu aynı gerçi. Haftanın beş günü derse gideceğim. İnanamazsınız, bazı günler sekiz saat derste kalıyorum. Allah'ım bambaşka bir heyecan. Böyle düşündükçe kafayı yiyorum ya. Çok iyi. Bacağım yok.
Hiç hoş hissetmiyorum. Böyle karnımın altlarına doğru bir ağrı var. Böyle gazım varmış gibi ama gazım yok. Sanki her şey bitmiş gibi. Bir daha hiç güzel şeyler olmayacakmış gibi. Yarın yedide kalkacağız gibi. Okul.
Ya spamlemeyin, tamam mı? Ama ben tatilden aşırı sıkıldım. Ya artık kapansın. Ne kapansın ya? Artık açılsın istiyorum. Ya o kadar, o kadar sıkıldım. Gerçi iki gün sonra açılsın. Kapan. Allah'ım. Ben uyumadım da. Ondan oluyor hep. Hep.
Bak şimdi okul bir savaş alanı. Eğer o savaşı kazanırsan hayalindeki mesleğe ulaşırsın. Eğer kaybedersen başkalarının işlerinde onların ağzına mahkum olarak yaşarsın. <laughs> Yarın okul açılıyor. Öğrencinin kılıcı da kalem. Kuşandık gideceğiz. Hiçbir şey hissetmiyorum. Yaşayıp göreceğiz. Çok şiirimsi.
Yarın okullar açılıyor ve ben kendimi gerçekten çok sinirli hissediyorum. Zira benim normalde bu konseptin bir üyesi olmamam lazımdı hala. Siktiğimin kapitalist düzeni yüzünden beni bir krediden mezun etmeyen sevgili okulum. Umurumda değilsiniz. Ben yarın zaten işe başlıyorum. Go fuck yourself diyorum.
Ah. Ah. Yo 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 iyiyim anne. Yok ya, öyle yanlışlıkla oldu.
iki bin bir doğumlu ne ya? iki bin bir bence sigara markası olur. iki bin bir doğumlu olup liseye başlayan olamaz. Allah'ım ya. Ben üniversite okuyorum ama iki bin bir ya ne demek ya? Okulumu uzatırsam onlarla üniversite okuyacağım. İğrenç bir duygu.
Okullar açıldığı için şu an İstanbul'dan tekrar dönüyorum zaten. O yüzden hislerim çok karmakarışık falan. Hatta şu an böyle oturuyorum, bekliyorum. Bilet alacağız daha.